Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, sizi hiç yormayacak, öyle uzun uzun mayalandırma gerek kalmayacak harika poğaçalar yapacağız. Gerçekten çok yumuşacık oldular ve dediğim gibi önden uzun uzun mayalandırmaya gerek kalmadan yapabileceğiniz, kısa vakitte güzel işler çıkarabileceğiniz bir poğaça. Geçelim yapımına. Öncelikle 2 adet yumurtamın bir tanesinin sarısını ayırdım ve karıştırma kabımın içerisine aldım. 1 su bardağı sıvı yağ, 200 milimlik bardaklarla 1,5 su bardağı su, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket de maya ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra bu işlemi şekerimiz biraz erimesi için yapıyorum. Un ilavesi yapıyoruz. Ununuzun lütfen hepsini bir anda ilave etmeyin. Kademe kademe ilave edin. 2 seferde, 3 seferde ki kıvamımız iyi oluşsun. Ve öyle bir anda ilave ederseniz de hem yoğurması da sıkıntılı oluyor. Yani yedirme işlemi biraz daha sıkıntı oluyor. Ve her unun kalitesi farklı olduğu için de siz 5 bardak koyacağınıza 6 bardak koyabilirsiniz. Ya da 5 bardakla 4,5 bardak sizin ununuzla yeterli gelebilir. Çünkü her insanın bardağı doldurma şekli farklı olduğu için ben ne kadar bardak ölçüsü versem de farklı oluyor arkadaşlar. O yüzden kontrollü gitmek en güzeli. Elimin ön kısmıyla hamurumu bu şekilde önden bastıra bastıra güzelce yoğuruyorum. Hamurum elimize yapışan ama kabımızdan artık yoğurdukça çıkan ve kaba yapışmayan bir hamur olması gerekli. Evet. Yaklaşık 5 dakika kadar yoğurduğumuzda hamurumuz bu şekilde geliyor. Bakın kabım artık yapışmıyor ve pürüzsüz bir kıvam oldu. Artık hamurumuz bu şekle geldiğinde işlemimiz tamam demektir. Elinize yapışan yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Hemen tezgahımı yağlıyorum. Herhangi bir yapışma olmaması için ve bezelerimi ayırıyorum. Gördüğünüz gibi ön bir mayalanma yapmadım. Sadece yoğurup şekillendireceğim arkadaşlar. Hamurum yumuşacık. Hemen şöyle toparlıyorum ve bezeleri ayıracağım. Sizler isterseniz direkt şekillendirme de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak daha kolayıma geliyor ve daha eşit bezeler elde ettiğimi düşünüyorum. O yüzden de böyle yapmayı tercih ediyorum.
Toplamda benim yaptığım büyüklükte 16 tane poğaça çıkıyor. Büyük bir tepsi dolusu olacak şekilde. Benim tepsilerim 40'ar santimlik tepsilerden. Sizin tepsileriniz küçükse 1,5 tepside çıkabilir, 2 tepside. Yani tepsinizin büyüklüğüne göre ama 16 tane pastanelerden aldığınız büyüklükte poğaçalar çıkıyor. Hamurum zaten çok güzel gördüğünüz gibi. Hemen içe doğru toparlayıp şöyle bir yuvarlayınca bezelerim oluşuyor. Ben sade poğaça yapmayı tercih ettim. Sizler isterseniz içerisine malzeme de koyabilirsiniz. Neyle yapmak istiyorsanız. Hemen içe doğru bakın bu şekilde büktüm. Hemen yuvarlayıp tepsime alıyorum. Tepsimi aldıktan sonra üzerine bir adet biliyorsunuz yumurtamın sarısını ayırmıştım. Onu güzelce çırpıyorum ve hepsinin üzerine güzelce her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Her yerine gelmesine özen gösterin lütfen. Çünkü kabardığında yan tarafları boşluk kalmasın. Bütün hepsine sürdükten sonra bir çatal yardımıyla artı şekli oluşturuyorum. Önce yana sonra dikey üstten aşağıya doğru olacak şekilde çizgiler oluşturuyorum. Bu da poğaçama piştiğinde güzel bir şekil veriyor. Ben üzerine herhangi bir şey kullanmadım ama isterseniz susam ya da çörek otu kullanabilirsiniz ya da mavi haşhaş. Bu esnada fırınımı 200 dereceye alıp 1 dakika kadar ısıtıyorum. Daha sonra kapatıyorum ve fırınıma koyup mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık 35-40 dakika kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi iki katına çıktı poğaçalar ve 200 derece fırında yaklaşık 25 dakika kadar pişiriyorum. Bu görüntüyü sağladıktan sonra artık fırınımızı kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi kocaman poğaçalar oldu ve güzel de kızardı. Hemen size doku testi de yapmak istiyorum. Burada hala ılık, tamamen soğumamıştı poğaçalarım. Ona da göz önüne alabilirsiniz. Yumuşacık oluyorlar arkadaşlar. Gerçekten yapanlardan, yiyenlerden tam not alabilen bir poğaça. Böyle sabah kalktınız, kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. 1 saatte hazırlanmış oluyor. 20 dakika, 25 dakika pişme süresi, 40 dakika kadar da mayalanma süresiyle 1 saatte yumuşacık harika poğaçalar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvamı yumuşacık, iç dokusu pamuk gibi. Çok az zamanda, çok az malzemeyle koca bir tepsi dolusu poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. Gün sofralarına yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz yoruma güzel bir yorum bekliyorum. Bunlar emojiler olabilir. İçinizden gelen güzel dilekler olabilir ya da yapmamı istediğiniz tarifler de olabilir. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Diğer videolarıma göz atmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.